Merhaba Monster High hayranları. Bugün size Frights Camera Action Elizabeth'i tanıtacağım. Arkadan gelen sesten dolayı üzgünüm. İsterseniz başlayalım. Hızlı bir çekim yapmayı umuyorum. İlk baş burada yeni çıkan CD'sinin bir resmi var. Galiba da Frights Camera Action olacak. DVD 2014 yazıyor. Yok pardon. Kamera flashları, ışıkları var. Burada Monster High'ın simgesi var. Şurada 49.99 var. 50 liraya aldık. Burada Monster High yazıyor ve kuru kafa var. Burada spot ışıkları var. Bir kapı bu galiba. Burada Elizabeth'in animasyon halindeki bir resmi var. Burada tahta var ve üstünde Elizabeth Hollywood macerası, yani Hollywood macerası, yani Hollywood yazıyor. Şurada da örümcek ağ var. 6 yaş artı diyor. Burada üçgenlerden oluşan bir tabela var. 6 örümcek ağla Frights Camera Action, yani Hollywood macerası yazıyor. Ve bunun kenarları küçük spot ışıklarıyla dolu. Üst kısmına geçelim oradan. Burası üstü yine içinde kamera flashları var. Elizabeth yazıyor şu şekilde görüyorsunuz. Sonra şöyle göstereyim. Şunu açtığınızda Elizabeth mor bir şekilde yazıyor. Sonra kapatalım. En altına geçelim. Arka plandan da dolayı özür dilerim. Burada diyor ki Endonezya'da üretilmiştir. Şu kenarına geçelim. Şöyle. Burada Monster High yazıyor. Dediğim kapı gibi şeyin devamı var. Yine spot ışıkları falan var. Burada animasyon halindeki Elizabeth'in saçının devamı var. Burada kamera ışıkları var. Yine. Sonra burada diyor ki DVD ve VCD ayrı ayrı stoplara bağlıdır diyor. Yine işte kamera ışıkları, kamera flashları falan var. Monster High'ın simgesi var. Burada bir tahta var. Üstünde örümcek ağı ve çatlaklar var. Arkasına geçelim. Biraz hastayım, üzgünüm.
Büyük bir fedakarlık yaptı Şevval.
Burada Monster High yazıyor ve kuru kafa.
Yani Özgür'ü kendi çocuğuymuş gibi sahiplenmen beni çok şaşırttı.
Burada Elizabeth Dr. Vampire, yani bir vampirin kızı.
Ay aşk olsun hocam. Her seferinde söylemiyor muyum ben?
Burada kara halıda Elizabeth var.
Onlar benim çocuklarım gibi.
Burada özgeçmiş ve günlüğü içinde yazıyor.
Ben mutlu olmaları için her şeyi yaparım.
Bir baloncukta baloncuk akıyor.
Vallahi ben bile o kadarını başaramazdım. Çok etkilendim.
Hocam Özgür çok başarılı bir öğrenci.
Şu şekilde yapacağım. Dediğim gibi üçgen şekilde tabelalar var.
Yapacak varlığında bunun geleceğinin mahvolmasına izin veremezdim.
Kenarlarında küçük spot ışıkları var. Frights Camera Action, yani Hollywood macerası.
Yani hem onu da anlamak lazım. Zor günler geçiriyordu aslında.
Burada yine spot ışıklarıyla bir tabela var.
Onu söylüyorsun, ben anlayamadım galiba. Neyse, yani sen devreye girmesen şimdi burada
Buraya okuyacağım size.
Son vampir kraliçe yönetmek yerine kaçmayı tercih edeli 400 yıl oldu. Şimdi Draculara'nın vampir saltanatında tahtın yeni varisi olduğu iddia ediliyor. Ama o gerçek kraliçe mi yoksa sadece bir yedek mi? Kızlar sahne korkusunu bir kenara bırakmak zorunda kalacak. Andaman New York'la gidecekler ve son durakları Hollywood'da gerçek yıldızı bulacaklar. Son sahnenin nasıl bittiğini görecekler yazıyor. Okumuyor. Galiba netleşmiyor. Neyse. İşte alt kısımda bu şekilde. Şimdi aksesuarlarına geçelim.
Afiyet olsun.
Evet, bunlar aksesuarları. İlk baş bunu tanıtacağım. Bu bir el şeklinde Claudia Wolf, Claudia Wolf, Claudia Wolf ve Cloud Wolf'un eline benziyor bu biraz. Gümüş renkte. Altında film makarası var. Film makarasının şurayı yine bu şekilde.
Açık söyleyeyim mi?
Sonra burada diğer üst kısmında kuru kafalar var. Altta da kuru kafalı, gümüş inci gibi şeyler var şu kenarlarında. Bu şekilde. Sonra burada da bir tane CD'sini, albümü, şarkısını, filmi mi pek anlayamadım bunu. Burada Elizabeth'in resmi var, altında yazılar yazıyor. Mor bir şekilde kenarları. İçinde bir tane siyah CD var. Çıkıyordu bu, şimdi çıkartabilecek miyim? Şu anda çıkartamıyorum. Normalde çıkıyordu, neyse bu kadar. Şimdi Elizabeth'i tanıtacağım.
Tamam canım, sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Gel başıma neler açtın gel. Senin arkanı toplayacağım diye ecel burada.
Şimdi Elizabeth'i tanıtacağım. Galiba Elizabeth'i daha demin tanıttım saçını ya da tanıtmadım, bir şey oldu arkada, neyse.
Nereye gitsem dinletemedim. Her şeyi sen yaptın.
Saçları açık mavi ve siyah. Kirpikleri ikiye ayrılmış açık mavi ve siyah. Açık mavi diyorum pardon. Açık mor ve siyah. Çok pardon. Makyajı.
Yani Suna çok gururlu olduğu için
Kahkülleri kahverengi. Kahkülleri diyorum. Ay. Kaşları kahverengi. Göz farı açık mor, koyu mor ve siyah. Gözleri pembe ve mor bir ruju var.
İyileşiyorum işte. Kimsenin
Arkadaşlar üzgünüm, galiba ikinci kez tanıttım saçını. Çok çok üzgünüm. Ayıp bir sorun oldu. O nedenle yaptım.
Bu şekilde üstten bir hırkası var. Hırkası mor, mor kalpler var ve çatlak bu kalpler.
Aa yo yo. Şimdi ben Can'dan boşanmak istemediğim için artık anlatmaya çalışıyoruz kadına.
Buraları da tül gibi kumaş var. İki tane bol.
Ne yapılması gerekiyorsa her şeyi yapıyoruz.
Böyle. Elleri işte çok güzel.
Vallahi her şeyin hayırlısı. Ama bana soracak olursanız hiç boşanmayın derim. Çünkü aile kurmak çok zor bir şey. Yani ne yap et?
Üstüne geçelim.
Candan boşanma.
Ben de öyle düşünüyorum zaten.
Ay. Neyse bir şey oluyor. Evet, yine üstü şu kısmı mor elbisesinin altı siyah ve bu şekilde çarpı şeklinde gidiyor. Buraya hırka dedim, buraya elbise çünkü bunlar birleşik değiller. Burası yine mor ve burada alttaki tüller
Muhasebenin eli kolu bağlı Can Bey.
Neden? O zaman bu işlere kim bakıyor?
1, 4, 5, 4 veya 5 katlı tüllü
Baksana, bilanço hala da kontrol edilmemiş.
Melih Bey ben bizzat ilgileneceğim dediği için.
eteği.
Demek Melih öyle dedi.
İşte ten rengi açık pembe.
Hiç şaşırmadım.
Şimdi botlarına geçelim.
Bana bak. Bana da Leo'ya da sakın telefonla arama, tamam mı?
Botlarını güzel gösterelim. Bir dakika arkadaşlar. Ben tanıtımımı bir kere yapıyorum ve bu tanıtımın güzel olmasını istiyorum.
Bu işler çocuk oyuncağı mı?
O nedenle net bir şekilde anlatacağım.
Hiçbir hesap birbirini tutmuyor.
Burasında siyah bir kurdele var. Bağcıktan kurdele var işte. Kenarlarında yine siyah kurdeleler, fiyonklar var işte.
Neyse ki çok uzun sürmedi işimiz. Avukat sağ olsun biz gelmeden halletmiş her şeyi.
Bu şekilde boncuklar var bu şekilde, çok güzel.
Hemen verdi parayı.
Topuğu bu şekilde yarasa kanatları gibi alt kısmı.
Ercan.
Gördüğünüz kadarıyla. Elizabeth'in ayağında dururken bu şekilde duruyor.
Ne yaptınız?
Şu üste doğru kanat
Hallettiniz mi işlerinizi?
İlk ödemeyi aldık.
gibi oluyor.
Geri kalanını da taksit taksit vereceklermiş.
İçine doğru büzülüyor. Bu şekilde işte.
Yalanın ortaya çıkmasaydı paradan belki haberimiz bile olmayacaktı. Ay Sarp.
Neyse arkadaşlar, söylemiş miydim bilmiyorum. Bu videolarda hiç geri gelemiyorum.
Ben de yeni öğrenmiştim dayımıza para çaldığını. Söyleyecektim vallahi gerçekten söyleyecektim.
Ne diyecektim ben?
Söyleseydin o zaman yenge. Neyi bekledin?
Hiç kendini savunmaya kalkma. Bıktım senin yalanlarından. Gittik kendi gözümüzle de gördük işte.
Arkadaki sesten dolayı üzgünüm.
Evli falan değilsin dayımla. Bu yalanını nasıl açıklayacaksın ben de anlamadım.
Şöyle şurada geçelim.
Ha, şimdi şöyle ben evlilik için bütün işlemleri halletmiştim ama avukatı mı ya avukat?
Üstünde Monster High gözü ve kuru kafa var. Burada kristal bir kuru kafa var.
Yeter artık.
Sarı bir kuru kafa bu.
Ya bıktım usandım senin yalanından da dolanından da ya.
Gözlüğü var bir tane mor.
Amacın ne senin?
Böyle beyaz noktalar var üstünde.
Gerçekten amacın ne?
Arkası da o şekilde. Bu da diyor ki gülümü okumak istemiyormuş gibi yapmayı bırak
Ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın?
Ya kaç kere söyledim, yeter artık.
diyor. Ve bunun burasında da bir tane kristal şey var.
Ne yeteri Özgür ya, ne yeteri? Gittin o Şevval denen kadınla işbirliği yaptın.
Kuru kafa. Bunun boyanmamış hali.
Anneme söyleyemedim.
Bu da İngilizce, bu da başka bir dilde.
O da babama teşekkür etmeye gitti senin için.
Bu da Türkçe.
Ya bağırma.
Hiç bilmiyor. O kadar biliyorsan kendin gidip söyleseydin.
Buradan size beğendiğim birkaç şey okuyacağım.
Sen batır, biz temizleyelim. Oldu paşam.
Acayip özelliğim. Çok ciddi bir sahne korkum var. Bu nedenle bir topluluk önüne çıkmam gerektiğinde tam anlamıyla hazır olmalıyım. Bana doğal bir sahne yeteneğim olduğunu söylüyorlar ama bunun tek nedeni söyleyeceklerimi ezberlemek için saatler harcıyor olmam. Benim için sahneye çıkmanın tek yolu bu. Sonra evcil hayvanım. Bir keresinde bir filmde ejderhalarla konuşabilen bir karakter oynamıştım. Müthiş bir rolle, ancak hiçbir zaman gerçek hayatımda evcil ejderham olmadı. Bu şekilde işte. Şunu çok beğendim. En sevdiğim ders tiyatro.
Merhaba, müsait misin?
Bugüne kadar dünyanın en iyi oyuncu koçlarıyla çalışma fırsatı buldum.
Tabii, evet, ben müsait.
Ve her zaman daha fazlasını öğrenmek istiyorum. Şunu da çok sevdim. En sevmediğim ders. Beden eğitimi. Benim yerime derse katılmak için dublör bir acayip kullanabilirsen iyi olur sanırım diyor.
Aslında beni çok şaşırttın. Bunu senden hiç beklemiyorum.
En iyi arkadaşım Draculaura Vampire Gorgon.
Ya Özgür'ün ceza alacağından o kadar emindim ki.
Bunun arkasını okumayacağım.
Ama yapmadı.
Çok uzun sürüyor.
Kıyamadım oğluma. Bunun için çok teşekkür ederim.
Kısa kesmek istiyorum tanıtımı, o neden.
Beni çok mutlu ettin. Gerçekten çok doğru bir karar vermişsin.
Şunu hızlı tanıttım biraz, üzgünüm.
Evet, öyle oldu.
Ama hissetmiştim biliyor musun?
Durdurup okuyabilirsiniz.
Yani ne kadar kararlı görünürsen görün, Özgür'e böyle bir ceza vermeyeceğinden eminim.
Ya da başkalarının tanıtımında dinlediyseniz okumanıza da gerek yok. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çünkü sen çok iyi bir babasın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ama bu
Ve beni hayal kırıklığına uğratmadın.
Aslında
zorunlu değil.
Sözümü bitireyim lütfen.
Ama abone de olursanız sevinirim.
Beni kırmadığın için de teşekkür ederim.
Az kalsın uçuyordum.
Sözlerimin hala senin için değeri varmış.
Elizabeth'in küpeleri. Elizabeth'in iki kulağında da iki delik var.
ben seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum aslında.
Mor bir iki tane uzun inceden oluşmuş küpeleri var. Biraz karışık oldu tanıtım, üzgünüm. Şimdi tarakla tutacağını görelim. Tutacağı bu şekilde. Monster High yazıyor. Arkada zincir desenleri falan var.
Ay, çiçekleri vazoya koyduydum.
Burada tarağım Monster High kuru kafası yazıyor.
Mutfakta unutmuşum.
Kuru kafası var ve Monster High yazıyor.
Buraya koyayım, gözünüzün önünde olsun.
Bu şekilde görüşmek üzere.
Artık sağlam bir işi var. Uzun yola da gitmeyecek iş için.
Var ama olur öyle şeyler. Ne demişler? Ya oğlum tamam dedik. Tamam siz söyleyin, ben dinliyorum. Evet.
Evet, seni dinliyorum. Nedir önemli olan şey?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum da.
Görüşürüz.
Dinliyorum.